Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi Maya yine uyudu. Çok uykucudur. Şu an fısıldıyorum uyumasın diye. Video çekelim diye. Aynı insan gibi uyuyor arkadaşlar. Her zaman yastığa yatıyor. Böyle patilerini uzatıyor. İnsanlar da böyle uzanır. Ve çok tatlı uyuyor. Sizin duyabilirsiniz belki. Duyuluyor mu bilmiyorum. Belki horluyordur, ben bilmiyorum. Tam köpekler nasıl horlar? Sanırım hor uyandı arkadaşlar. Şu an durduruyorum. Arkadaşlar şu an durduruyorum, uyumasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bu arkasından çekiyoruz, fazla uyumasın. Neyse arkadaşlar, uyandı artık. Bir dakikalık video oldu. Bunu çok sevindim bir dakikalık video olmasına. Maya güler uyur hep. Şöyle asla uyumaz arkadaşlar. Her zaman böyle uyur, gülerek. Veya böyle dili, bazen dili çıkıyor aslında arkadaşlar. Hep fotoğrafını çekiyorum. Çok komik oluyor. Çok komik oluyor. Fatsa da bayağı bir coştu. Bir köpek arkadaşı oldu Cemal diye. Adam ismi. Cemal diye bir arkadaşı oldu. Onunla Fatsa'da hep oynuyorlardı. Bir gün kaldık Fatsa'da. Hiç eve almamıştık o zaman. Babaannem yaşar Fatsa'da. <sighs> Eve alıyoruz ama bazen alıyoruz. Alıştırdık biraz köye. Şimdi dışarı saldığımızda vallahi bizden kaçıyor. Fatsa da evin önünde duruyor. Çok seviyorum onu. Eğer bir videomu bir önceki videomda izlemediyseniz zaten çok sevdiğimi söylemiştim. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.